Konya'da bulunan Kelebekler Vadisi on beş türde kelebeğe ev sahipliği yapıyor. Kapalı ve kontrollü bir alan olarak tasarlanan bu bahçede yıl boyunca sabit bir sıcaklık ve nem dengesi korunmakta, böylece farklı kelebek türlerinin yaşamaları için uygun bir ortam sağlanıyor. Ziyaretçiler içeriye girdiğinde belirli bir güzergahı takip ederek kelebekleri yakından gözleme fırsatı buluyor. Vadide kelebeklerin yumurtadan çıkan hallerinden yetişkin hallerine kadar tüm yaşam döngülerini anlatan bilgilendirmeler ve panolar yer alıyor. Ayrıca bahçe içerisinde on binlerce tropikal bitki bulunmakta. Gezinti boyunca ziyaretçiler, rehberler eşliğinde kelebeklerin gelişim evreleri ve beslenme biçimleri gibi birçok konuda bilgi ediniyor. Alan içerisinde kelebeklere dokunmak yasak, ancak ziyaretçilerin fotoğraf çekimlerine izin veriliyor. Konya merkezine olan yakınlığı sayesinde ulaşım anlamında kolaylık sağlayan Kelebekler Vadisi, pazartesi hariç haftanın her günü ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor.